Bir top var.
Ne topu oğlum?
Şu işte şu top.
Evet, o topu bakalım ne yapacağız.
O top yeşile basacak.
Evet.
Dijital bankacılık yapacağız.
Hadi ittir oğlum, tam ortaya kadar getir.
<laughs> Bakayım, yapar mısın? O yapırdın. Ha! Ay!
Tamam, şimdi onu morun üstüne bırak. Aferin. Hadi gel. Yanıma gel.
Come on.
Come on.
Come on. Ben koruyacağım onu, tamam mı?
Son bölüm biliyorsun değil mi oğlum?
So- sonra atam o, tamam mı?
Tamam, sen ateşin içinde bekle. Sakın aşağı düşürme, tamam mı onu?
Tamam.
Ha, orada dur, hiç hareket etme.
Şurada mı?
Evet. Aferin oğluma ya. Her şeyi biliyor bu çocuk ya.
Yok.
Tamam, sen mi alıyorsun elması ben mi? Sen mi alıyorsun ben mi?
Aa baba sen koşma.
Sen mi ben mi?
Baba koşma sen, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hayır. Baba. Baba bu iki. <laughs> Ben, ben aldım.
<laughs> Tamam, kapıya gel o zaman hadi. Aferin.
Değil mi?
Evet evet. Ve ateş ve su bir bitti oğlum. Çak. Çak çak çak. İşte bu kadar.